Herkese merhabalar. BİM Marketlerde hafta sonu fırsatları kataloğu çıktı. Sadece bu hafta sonu geçerli olacak 1 Aralık pazar akşamı son bulacak olan kataloğu sizlerle paylaşacağım. Belki de çoğu insanın haberi olmadan bu katalog sona erecek. Bu ve buna benzer kataloglar için en güncel indirimlerden anında haberdar olmak için yapmanız gereken videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız hemen videomuza başlıyorum. İlk olarak piyasadaki en uygun fiyatlı çayı BİM Marketlerde 1 Aralık pazar akşamı son bulacak katalogda sizlerle paylaşıyorum. Berk markalı siyah çay 1 kilogram fiyatı 99 liraya düşüyor. Bergamot aromalı siyah çayın 100 gramı 19,50. Siyah zeytin İnci markalı 1 kilogram fiyatı 125 lira. Tam yağlı süzme beyaz peynir içimin 750 gramı 117,50. Tuzlu tereyağı Ayca'dan 900 gram 219 lira. Bahçıvan'ın tam yağlı süzme beyaz peynir severler için 750 gramlık pakette 117,50. Az tuzlu siyah zeytin 800 gram 109,50. Altın Kılıç 450 gramlık paketlerde tam yağlı inek peyniri 114,50. Murat Bey 700 gram tam yağlı sürmeli beyaz peynir 109 liraya gelecek. Değerli izleyenler, Kaanlar'ın tam yağlı sürülebilir lor peyniri 300 gram 34,50. 3 dilim klasik inek peyniri 450 gramlık paketlerde 114,50. Tam yağlı süzme beyaz peynir Pınar'ın, benim de en çok sevdiğim Pınar süzme peynir 750 gram paketlerde 117,50'ye gelecek. Peynir helvası Peysan'dan 31,50. Domates salçası 33,50. Piliç bütün poşetler kilogram fiyatı 84,50'ye gelecek. Levreğin 600 gramlık dondurulmuş paketlerde 109 liraya gelecek. Lahmacun 400 gram içinde 4 adet var 99 lira. Toz deterjan Omo'nun 5 kilogramlık beyazlar ve renkliler için 169,75'e gelecek. Manav reyonundan da bahsetmek istiyorum. Yine 1 Aralık son tarih, yerli muzun kilogram fiyatı 49,75. Avokadonun adet fiyatı 29,75. Mantar 400 gram 39,50. Narın kilogram fiyatı 34,75. Sarımsak kilogram fiyatı 199 lira. Mandalina 38 lira.
Portakal 29,75. Limonun kilogram fiyatı 22,75. Sıkmalık portakalın kilogram fiyatı 28,75'e gelecek. Bu arada değerli izleyenler, eğer portakal ve limonu daha uygun nerede bulabilirim diye soruyorsanız Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde hafta sonu özel kataloğu çıktı. Bu saymış olduğum ürünleri oradan daha uygun fiyata alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Pilavlık bulgur 2,5 kilogramı 48,50. Bu fırsatlarda ise son gün 2 Aralık tarihi kırmızı mercimeğin 2,5 kilogramı 89,50. Saban 2,5 kilogramlık köftelik bulgur 48,50. Nohutun 2,5 kilogramlık 117,50. Ekonomik pilavlık pirinç efsane 5 kilogram 137,50'ye gelecek. Fiyat olarak gayet uygun görünüyor. Eğer deneyenler varsa lütfen yorum kısmında bize de yardımcı olmalarını rica ediyorum. Tam yağlı klasik inek peyniri farklı markalarda 500 gramı 129,50'ye gelecek. Değerli izleyenler, eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayanlar abone ol butonuna basmanızı önemli rica ediyorum. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü sizlere çok teşekkür ediyorum. Siyah zeytin Kaanların 1 kilogram fiyatı 199,50. 1 litrelik içim sütler 21,90. Makarna çeşitleri 500 gramlık paketlerde 11,75. Tahin 1 kilogram fiyatı 149,50. Pekmezin 1 kilogram fiyatı 99 lira. Kakaolu fındık kreması Nutella'nın 1 kilogramlık cam kavanozlarda 225 lira. Vişne reçeli kilogram fiyatı 79 lira. Haşlanmış fasulye ve haşlanmış nohut 600 gram 29,50. Makarna pasta Veneta'nın 500 gramı 39 lira. Kahvaltılık soslar Tukaş 300 gramlık cam kavanozlarda 27,50'ye gelecek. Bezelye konservesi yine Tukaş'ın 27,50. Sütlü Almanya çikolatası 100 gramlık paketlerde 39 lira. Beyaz sirke Torku'nun 2 litresi 32,50. Noodle çeşitleri beşli paket fiyatı 34,75. Kahve çeşitleri Nescafe Golden çözünebilir kahve ve filtre kahve adet fiyatı 98 lira. Karışık kuru yemişli meyve barları Züber'in üçlü paket fiyatı 69,50.
Yer fıstığı ezmesi %100 yer fıstığından üretilmiş 350 gramı 61 lira. Siirt fıstığı Simbat'ın 300 gramı 149,50. Yerli Dakota çekirdek 400 gram 29,50. Kabuklu ithal yer fıstığı 750 gram 94,50. Karışık kuru yemiş 150 gramı 57,50. Kabuk tarçın 23 lira. Destan markalı soğan tozu, sarımsak tozu 22,50. Pul biber 350 gramlık paketlerde 64,50. Sos çeşitleri 39,75. İyotlu sofra tuzu Çankırı kaya tuzundan üretilmiş 1,5 kilogram fiyatı 12,50. Chia tohumu Duru'nun 250 gramlık paketlerde 36,75'e gelecek. Bu saymış olduğum fırsatlar için son gün, son tarih 2 Aralık. Bilginiz olsun. Bu ve buna benzer içerikler için hafta sonu özel kataloglarına anında ulaşmak için, en güncel indirimlere en hızlı ulaşmak için yapmanız gereken tek şey videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yorum kısmında istek, dilek, şikayetlerinizi de belirtebilirsiniz. Hepsine teker teker geri dönüş yapıyorum. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı ve sağlıklı günler diliyorum.